Avrupalıların ceset yediği iddiasını hiç duydunuz mu? Korku filmi konusu gibi geliyor, değil mi? Durun, daha kaçmayın. Gerçek daha da garip. Peki, 5. yüzyılda Avrupalılar gerçekten cesetleri mi kemiriyordu? Biraz abartılı. O zamanlar Hristiyanlık hüküm sürüyordu ve oruçluyken yanlışlıkla bir şey yemek günahtı. Ama işler Orta Çağ ve Rönesans döneminde biraz çığırından çıktı. İnsanlar hastalıkları tedavi etmek için her türlü tuhaf yöntemi denedi ve bunlardan biri de mumya ilacıydı. Kulağa havalı geliyor ama oldukça iğrenç. Doktorlar eski Mısır mumyalarından yapılmış tozları ilaç olarak satıyordu. Düşünsenize, öksürüğünüz için bir kaşık alın. Ve orada bitmedi. Bazıları idam edilen suçluların taze kanını içmenin hastalıkları iyileştirebileceğine inanıyordu. Özellikle epilepsiyi. Şunu hayal edin, doktora gidiyorsunuz ve o diyor ki, buyurun bir bardak mahkum kanı aç karnına için. Birden bugünün acı hapları o kadar da kötü görünmüyor, değil mi? Bunun arkasındaki mantık, insan vücudunun kan ve et yoluyla aktarılabilen bir yaşam gücüne sahip olduğuydu. Modern tıptan önceki bir dönemde insanlar iyileşmek için ne yiyebilirim sorusunu gerçekten çok ciddiye almışlardı. İşe yaradı mı? Tabii ki hayır. İnsan vücudundan yapılan ilaçlar iyileştirdiğinden daha fazla hastalık yaydı. Sıfır hijyen, sıfır bilim ama sonsuz cesaret. Özetle, Avrupalılar 5. yüzyılda ceset yemiyordu. Ancak Orta Çağ ve Rönesans döneminde tıbbi amaçlarla mumya tozu, kan ve insan parçaları tüketmek tamamen normaldi. Bir dahaki sefere biri ilaçlardan şikayet ettiğinde en azından ceset yemiyorsun diyebilirsiniz. Tarih bazen bir korku filmi gibi olabiliyor, değil mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Antik ilaçlar mı yoksa modern tıp mı? Yorumlarda sohbet edelim.